Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu Bodrum. Bodrum pardon. <laughs> Pardon. Hep Bodrum'da olduğum için kafam karıştı. Bugün Çeşme sokak lezzetlerini çekeceğiz sizle beraber. Çeşme'deyken yiyebileceğiniz en güzel sokak lezzetlerini sizinle beraber deneyimleyeceğim. Hemen geçelim. Alaçatı merkeze geldik. Buradan birazcık yürüyeceğiz ve sokak lezzetlerini deneyeceğiz beraber. Benim aklımda birkaç tane yemek var. Bir tanesi midye. Bu arada ben midyeyi çok seviyorum. Hani Bodrum, İzmir fark etmez, Alaçatı fark etmiyor. Onun dışında Alaçatı deyince aklımıza gelen şey kumru. Kumru denemek istiyorum. Bir de kumpir. İsterseniz istikamete <laughs> doğru ilerleyelim. Ben şu an burada bir sokak lezzeti göremiyorum ama. <laughs> Ben de göremiyorum. <laughs> Şu an bir sokak lezzeti göremiyorum burada. Bakalım sokaklarda bir lezzet var mı? Burası bayağı kalabalık. Geriler bayağı boştu. Şimdi arkadaşlar ilk sokak lezzetimize geldik. Ben şu anda yolda yürürken midye gördüm. Midye yiyeceğim.
Nereden geliyorsunuz?
Bodrum'dan <laughs> geliyoruz.
Bodrum'dan geliyorsunuz. Bodrum'a selamlar o zaman. Alaçatı'ya hoş geldiniz.
Selamlar.
Hangi boylardan hangisinden istersiniz?
Hoş bulduk. Valla ben boy falan bilmiyorum ama normal bir boy. <laughs> Normal bir boy olsun. Yani 10 tane olsun.
10 tane açıyorum hanımefendi. Normal büyüklerden. Vaktiniz varsa oturacak yerimiz var. Ayaküstü mü yersiniz?
Oturursak iyi olabilir aslında çünkü birazcık yorulduk yürürken.
Tamam, şöyle ortalayı alabilirim size hanımefendi.
Tamam. Geçelim mi?
Geçin, ben hemen ayarlıyorum.
Teşekkürler. Oturalım isterseniz.
Rica ederim.
Midyemiz geldi. Benim bu arada en sevdiğim sokak lezzetleri bence ilk başta midye geliyor. Çünkü böyle çok aparatif yani. Direkt yolda yürürken bile oturmasanız da yiyebiliyorsunuz. Aslında yani %90'ı pirinçten oluşuyor <laughs> ama yine de hoşuna gidiyor insanın. Ben seviyorum ya. Bol bir limon. Ve bütün video boyunca limon sıktı. <laughs> Sevgili kameramanıma önce bir sana yedirmek istiyorum. Neden? Ama tamam, okey, bana hava hoş, sorun yok. Gayet güzel bence. Bence güzel. Gerçi ben her şeyi yiyebiliyorum. <laughs> Sorun yok.
Adam çekim yapıyoruz diye büyük boy verdi. Biraz daha yiyeyim. Arkadaşlar şimdi ödemeyi yaptım. 10 tane söylemiştim ben. 400 lira tuttu. Yani tanesi 40 liraya geliyor. Bence pahalı. Sence? Biraz kazık gibi <laughs> geldi. Yani birazcık şu anda içime oturdu. Şu an tadım kaçtı. <laughs> 10 tane midyeydi sadece ve 400 lira verdim. Bence biraz pahalı yani. Bayağı pahalıydı. Ama ayıp olmasın diye konuşamıyorum.
40 liraya midye mi olur bir tane?
Yemesem daha iyi. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki sokak lezzetine geçelim. Kanka yengen kumru varmış.
Senin yengen yengen.
Az önce biz biliyorsunuz ki 10 tane midyeye 400 lira verdik. Yani tanesi 40 liraydı. Burada ise bir tane kumru ne kadar?
380.
380 ama kumru hani böyle büyük. Hani şu anda bir tane kumrumuz ikiye böldük. Şöyle göster istersen. Şöyle. Şu anda ikimizin de karnı doyacak şekilde ve 380 lira. Bence burası gayet okey. Yanında ayranla kola söyledik.
Aynen.
Birinci mekana göre bence çok iyi.
Aynen.
Yani güzel gözüküyor. Biraz kuru gibi sanki hafif.
Hmm.
Hafif kuru gibi. Ama fena değil.
Hmm.
Tamam.
Belki kumru kuru oluyordur. <laughs>
En azından fiyatı okey bence. Lezzet de 10 üzerinden 7.
Okay.
Yani güzel, fena değil.
Bence 7 yine bayağı iyi bir rakam.
İyi.
Kuruysa ben 10 üzerinden 5 falan verirdim.
Hafif kuru ama 6 veya 7 verebilirim.
Okay.
Bence ortalama bir lezzet.
Okay, o zaman görüşürüz. Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. Patatesten yana şansımız var bence.
Neyse ki indirim oldu.
Neyse ki bize indirim yaptı abi. 150 liradan, 200 müydü? Ha, 150'den 100 liraya indirdi.
150'den 100.
O yüzden şu an çok kendimi şanslı hissediyorum. <laughs> Arkadaşlar bir tane de arkada mısır mekanı var. Bence patatesi sen ye, mısırı ben yiyeyim. <laughs> Arkadaşlar hazır olana kadar şurada bir mısırcı var. Çünkü patatesin bekleme süresi vardı. Şurada bir mısır alalım. Kolay gelsin abi. Ne kadar mısırınız?
100 TL.
100 TL. Ben bir tane alabilir miyim?
Tabii.
Patatesimiz geldi ama şu an ben nasıl tutacağım acaba? Bir saniye abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Kıyamam sana.
<laughs> Her yerim dolu, ben şu an <laughs> Hayat bazen çok zor.
Hayat bazen ne kadar zor olabiliyor.
Abi alabilirim ben.
Abla boyun kadar.
Biraz boyum kadar <laughs> mısır var. Abi alabilirim ben.
Boyun kadar yok ya. Sen şunu buraya mı bıraksam tutacak mısınız?
Olur abi, teşekkür ederim. Mısırımız geldi.
Teşekkürler abi.
Mısır ne kadar demiştin abi?
100 TL.
100 TL.
100 lira dedi abla.
<laughs>
10 defa söyledi adam.
Patates de 100 liraya indirdik.
Aynen.
150 idi. Şu anda hem mısır hem de patatesimiz tanesi 100 lira.
Teşekkürler.
O elim yandı.
Yanına koy.
O sırada abla da.
Sıcak. Biraz sıcak. Hafif soğusun.
Hayır patates ya.
Çok lezzetli.
Hayatımda böyle bir mısır yiyişi görmedim.
Sıcak ya ondan. Bak sesine bak bak. Şey gibi. Yaprak döner gibi. Yani yaprak patates. Çok lezzetli. Bence okey. Bayağı iyi gözüküyor. Benim en sevdiğim sokak lezzetlerinden bir tanesi arkadaşlar ıslak hamburger. Aslında ben genelde hani İstanbul'da yiyorum. Orada çok meşhur ama Çeşme'de şu anda bir tane buldum. Bulmuşken hemen deneyeyim dedim. Bir tane ıslak hamburger alacağız. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bir ıslak hamburger alacağım. Ayran mı içelim, kola mı içelim?
İçmeyelim bence.
Aslında ben kuru kuru yiyemem ben yemek. Bir de ayran mı içelim? Bir de küçük ayran alacağız yanında.
Tabii ki.
Fiyat ne kadar ıslak hamburger?
Islak hamburger 200 lira. Ayranla beraber 280 lira yapıyor hanımefendi.
Hamburgerimizi ama oturalım.
Dikkat et.
Aşkım bunu yarım yemesek olur mu?
Olur aşkım.
<laughs> Daha çok fazla yiyeceğimiz sokak lezzetleri var. Şimdi tabak getirsinler de. Arkadaşlar bu Smoky Burger. Dün hani biz midye yemiştik, mısır yemiştik, ondan sonra patates yemiştik ya. Onun hemen ilerisinde yine. Bugün bu arada...
Aynı yerde kanka arkamız.
Oha!
Bizim dayı nerede acaba?
<laughs> Oha bir şey aynı yere gelmişiz.
Böyle özel saray ayranımız.
İki tane tabak alabilir miyiz?
Tabii.
Teşekkürler. Yine aynı yere geldik. Şu anda ikinci gündeyiz ve bugün de yine Alaçatı sokak lezzetlerini çekiyoruz. Ben aslında şu anda evden daha yeni çıktım. Çok fazla aç değilim ama size göstermek için çekiyorum ve bayağı leziz gözüküyor. 200 liraymış bu arada tanesi. 200 TL. Ayran 80 lira, 280 lira. Beraber yarım yarım yiyeceğiz. <laughs> Ben başlayayım bari.
Tat da. Tadayım bakalım.
Teşekkür ederim. Bayağı sıcak bu arada. Elim yandı şu anda.
Lokum gibi.
Gerçekten mi?
Bayağı iyi.
Bence sen onu bitirirsin şu an.
Bir şey diyeyim mi? Ben bunu bitiririm.
Kardeşine de ısmarlamak ister misin?
<laughs> Beğendim. Evet. Bir tane daha söyleyeyim mi?
Tamam.
Bir tane daha alabilir miyiz? Arkadaşlar beğendim bu arada. Bence gayet güzel lezzeti. Açmamış.
O sırada tabağın içine giren DJ.
Kumrular, burgerler, pizza.
Bence Kızılkayalardan daha güzel.
Evet, bayağı güzel.
Evet. Bayağı iyi.
Bence aşırı lezzetliydi. İstanbul'daki Kızılkayalardan bence daha lezzetliydi. Çok beğendim.
Başka?
Tanesi 200 lira. Bence gayet makul fiyat. Dünkü midye kazıklanmasından sonra bence okey. Çünkü sonuçta kocaman bir şey verdiler yani. Şu anda <laughs> evet, şu anda Gülser'in yedi, ben yedim.
O zaman bir sonraki yerde görüşürüz.
Toplamı 480 lira. Bence gayet uygundu. O zaman bir sonraki atıştırmalığa geçelim. Dikeni ayakkabında mı yiyecek?
Yok yok.
<laughs> Ağzıma diken batmasın.
Bir tane bardacık versene.
Aynı Bodrum'daki gibi. Çok güzel.
Ne kadar farklı olabilir?
Ha?
Ne kadar farklı olabilir ki?
Aynı zaten. Çok tatlı böyle. Çok güzel, çok beğendim. Çok güzelmiş abi, teşekkür ederim.
Bir de ben size Alaçatı'nın
Normal incir.
Abi bir de incir dene.
bardacığını
Wow, abi çok teşekkür ederim. Abinin ismini çeker misin? Hemen direkt girişte.
kabuğuyla beraber tüketebilirsiniz.
İsmi ne buranın? İsimsiz.
İsim var mı abi?
Bu Alaçatı bardacığı.
Alaçatı?
Bardacık.
Bardacık. De normal incir tadıyorum.
Alaçatı bardacığı.
Bardacı. Alaçatı bardacı.
Akşam pazara bak açıyoruz.
Bu gece yemeyeceğim dediğim gecenin sonu.
Aynen, çok iyi.
Bunlar kır inciri. Yani
Sana vereyim bir tane.
mutlaka
Çok.
Ben yemeyeceğim ya.
tatsın.
Bir tane tat. Tamam. Çok güzel zaten.
Teşekkürler.
Bu ne turşusu abi?
Teşekkürler.
O sade, onlar örnek. Siz neyi denemek istersiniz?
Yani normal turşu. <laughs> Evet.
Salatalık.
Ha, ne seviyorsun sen?
Niye böyle acaba? Bamya çok
Bamya mi? Bamya yok ki burada.
Teşekkürler.
Abi, fiyatlar nasıl?
150 TL karışık.
Karışık turşu 150 lira.
İyi bence.
Bu şey değil mi? Çok lezzetli.
Bayağı.
Bamya.
Ben bamya turşusu çok severim.
Ne zaman yedin sen bamya turşusunu?
Ne alaka?
Annem yapmıyor ya pek.
Mekanda yemiştim.
Normal bamya gibi aslında.
Değil mi?
Evet.
Hafif daha ekşi ama bence normal bamyanın aynısı yani.
Tabii tabii. Lezzet olarak aynı.
Bence bayağı lezzetli. Bir yanında ayran olsa harika gider.
Aynen, sabaha kadar ya.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Günler.
Çubuk waffle ilk defa duydum. Çubuk patates var da bir tane. Ama yarım yarım yiyeceğiz.
Ne kadar tanesi?
Ne kadar?
Yani.
100 liraymış. Normal waffle gibi sanki. Burada resmi var zaten bak. Hayatımda gördüğüm en suratsız esnaftı yani bu arada. Hani küfür etti bize resmen. Çok iyi. Yemek ister misin?
Güzel değil mi? Çöp şiş yer gibi yiyeceksin. Bayağı güzel. <laughs>
Yarası.
Yani kadın suratsızdı ama okey yani.
<laughs> Tadı güzel. Sizinle beraber Alaçatı sokak lezzetlerini denedik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu videomu kapatıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.